Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Bugünkü videomuzda tankla bir gün polis olacağız. Evet, biz polis olacağız tankla. On Speed'i de yazalım. Evet. Amerika'daki suçlara dünyayı idare edeceğiz arkadaşlar. Kimse Amerika'nın huzurunu bozamaz. Evet, hırsız polis. Şimdi gidelim ve orayı ele geçirelim bakalım. Nerede o hırsız? Tankla polislik görevi yapıyoruz. Kardeşim çekil bak. Tamam, biri hallettik. İkincisi de uzakta bir yerde spawn edildi arkadaşlar. Ve onu yakalamaya çalışıyorum. Bak şimdi bu olayda biz polislik görevindeyken bize yıldız verilmemesi lazım. Çok uzak yerlerde veriyor ki ben zor yakalayayım. Tamam. Ve dostum senin için uyku vakti. Hayır, uyku vakti değil mi yani? Güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Güvenli bir Amerika için suçlarla savaşıyoruz. Çünkü biz Amerika'yı seviyoruz dostum. Biz Amerikalılar kimseden korkmayız. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Onu tam şöyle geçerken, hadi be. Hızlı geçecek zannettim. Güzel. Tankla polislik görevimiz iyi gidiyor. Hemen de polis de beni yakalayacağım diye uğraşıyor. Ya ben suçları hallediyorum burada. Güzel bir Amerika inşa etmeye çalışıyorum. Oo tamam, polis, polis peşimde. dört dakikam var. Diaz'ın oraya doğru gidiyor bu. Güzel. O nerede spawn edildi ya? Bakalım bir. Oo, ta burada geride. L A V M Alone diyelim bakalım.
Oo dostlar. Siz Amerika'dan kaçabileceğinizi mi sandınız? Güzel. Kaça kadar gideceğiz bakalım. Oğlum bir hızlı dön dön dön. Evet şimdi. Hmm. Tamam, birini hallettik. Şimdi öbürü. Tanka kimse karşı koyamaz. Ne? Ah. Polisin düşmanı gene polis. Böyle bir şey olabilir mi ya? Devam edeyim mi? Yok arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.